Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD oynayacağız. Başlamadan önce like, abone olmayı unutmayın.
Selam.
Sizi çok seviyorum. Gerçekten like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. PKX'de yeni tabletimde oynayacağım. Adım Harika, karakterim bu. Gördüğünüz gibi. Şu an param ve elmasım yok. Şu an param var da elmasım yok. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar resim çekeceğiz. İlk önce arkadaşlar ilk resmimizi çekelim. Ama kadını saçma olacağız ama. Ne diyor bu? Ah, daha sandık çocuk. Ha, bu onu kim alıyor? Dur dur, öpeyim seni. Dur dur öpeyim. Ne oldu? Seni hiç kimse sevmiyor mu? Bu manyak ya. Aa, adam çok güzel olmuş. Halin. Hoca niye popoda çekildi? Ama yüzümü ayarlamam lazım. Heh. Pırtlıyor gibi olacak. Çok gerçekten arkadaşım gerçekten pırtlamış. Ay ay ay. Neresiydi neresiydi? Hadi be. Neresi? Ha, burada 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 burada. Burada tam böyle. Şekillerim. Odamdayım. Ay sizin odadayım. Sizin odadayım. Evet, evet. Sizin. Arkadaşlar şöyle yapalım. Pırtlamış gibi arkadaşlar. <laughs> Akışta paylaş. Arkadaşlar ben birkaç resim yaptım gördüğünüz gibi. Bu Türkiye resmi yaptım. Hoca gerçekten bu yüzüme patladı mı? Deminki yüz neydi? Buydu. Yok çok sesim. Alem. Bu man Enes! Enes dur, sana bir şey söyleyeceğim. Selamünaleyküm. Ben de alayım. Merhaba. Selam selam. Selam. Bu manyak ya. Acaba balon bozuk ha.
Enes bak, balon bozuk. Yanlış tutuluyor. Böyle yapınca da oraya tarafa dönüyor. Biz kedi mi olduk? Bilmiyorum ya, ne saçma. Alem. Enes ne yapıyor? Öpüştük. Ne yapalım arkadaşlar? Boyacı boyacı boyacı. Duri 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 duri. Oo, burnum. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ne yapayım? Saç kesersene. La ne yaptın? La ne yaptın? La bize boyatacak mısın? Gel kafamı lütfen, sen yap saç. <laughs> Burası. Oh be, saçım geri geldi. Ben boyatayım. Yüzün altında el. Oh, bu güzel oldu. Ama bunu alalım. Çok güzel yakıştı. Saçını kestirmek. Bro. Ah, kötü uğrama. Aşağı buradan işte her şeyi alabiliyorsun. Bak şu güzel saçlar varsa da boyamışlar. Saçları çıkartıp buraya süslemişler. Tekrar çıkartıyorlar. <laughs> Çok yakışmadı mı be? Hah. Şuradan bir şey alamıyoruz. Dur bir de bakayım. 20 parayla bence bir şey var. 20 elmasla. Var değil mi? Allah! Neon zırhı. Yok artık kardeş. Uhu. Aslında buradaki şeylerle hayalimdeki karakteri oluşturuyorum. Hayalimdeki ama. Uy. Uy, uy. İşte hayalim. Peki buradaki karakteri. Onun hiçbirini olmuyor mu ya? Hiçbiri olamıyor.
Ama genelde gerçek karakterim de güzel oldu. Ama gerçek karakterim bu. La ayaklarım çıplak benim. Ayakkabılarım nerede benim? Takmamışım ben galiba. Oo, şunu almayacağım. Pin. Benden. Pin bilgileriniz yedeklensin mi bir şey diyor. O dün arkadaşlar annem bir şey dedi, hemen onu söyleyip geliyorum. Neyse arkadaşlar, anneme söyledim. Babamın uygulamasıyla ile ay bu niye hareket ediyor? <laughs> Ay, bu sefer de şapkam gitmiş. Ben de diyorum bu karakterde bir değişiklik olmuş. Güzelim şapkam. Bence karakteri değiştirelim. Bence okumada o var. Bunu aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bari. Ay benim ağrımış. Bakın babamın ondan gelmiş. Ne oynayalım? Şapşik oynayalım. Evet. Merhabalar. İşte yine hesap açtım. Squeak gördüğünüz gibi bilmeyenler için geldi. Büyük kurt. Konuya kazara. Dönen slime'larla. Hani tükürü var ya. O bu. Şey takımından var. Aslında takımından. Yiyoruz. Elmas kapmaca oynuyordum ben en son arkadaşlar. Bir tane elmas kapmaca oynaman sonra arkadaşlar şey oynayalım. Neydi adı? Heh, hesaplaşma oynayalım. Tek çift. Allah. Ah! Allah. O da basma. Oo. Yaşasın. Şöyle arkadaşlar birazcık sesini keselim. Çok açık be. <laughs> Şeyle aferin sana. Ha. Aa, yanıyorum. Tek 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 tek. Tamam. Tek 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 tek. Hocam ben diye izledim. Boko. Ne haber Boko? Boko. <laughs> Oh be. Dek dek dek. Dek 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 dek. <laughs> Tamam, yol açıldı, araba geçti. Hayır. En çok bende var. Ha, bebele. Şey, sen bir şapşiksin. Ya niye gidiyorsun adamların üstünde canın az? Dek dek. Hayır, hayır. Kalk. Barley ne yaparsın, seni güveniyorum. Güveniyorum, yes. Şuraya geç. Orada geç. İşte bu, ben seni korurum. Ben seni korurum. Tamam. İşte bu be. Heh. Yes. Gördüğünüz gibi kaç kupa geldi? 8, 40 jeton alabilir miyim? Kaç? 5 jeton, 5. Hadi be. O al, geliyor geliyor geliyor. Tamam, jeton katlayıcım buraya. Savaş topu açtım arkadaşlar. Şimdi bugün yani video çıkmadan önce gördüğünüz gibi ben şimdi ok bakalım mantar topu. Saat kaç? 55. Aa, savaş topu. Savaş topu. Topa savaş yapıyoruz. Tek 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 tek. Gomez. Gomez. Tık tık. <laughs> Hoca öyle isim olmaz olsun. Ay, ultimi yanlışlıkla bastım. Oh my god. Yeah, niye üzgünüm ben hocam, mutlu olmam lazım. 5 dakikada bitti. Hadi gelsin kutum. Biz devam edelim. Altına gerek yok. Videodayız tamam şurayı o zaman. Kararlamayı bilmiyor mu? Ne oldu la? Hoca altta oldu. Hayır, buldu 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 durdu bulu. <laughs> Böyle diyeceğim. Can oldu la. Aslında gerek yok. Aşağı ben flapıcılı pılıcılı pıcılı pi help help pıcılı pıcılı yükledim. İşte bir sürü kağıt yaptım hiçbir. Hala buna bayağı uğraştım. Bakın.
Burayı açık bırakmışım. Şöyle. Bra. <laughs> Bra. Bu neydi? Ha, bu göz değiştirdim. Hoca bura niye karalanı vermiş? Aa, iyi bakın buna bayağı. <laughs> Bakın. Bu arkasını dönüyor ya tek gözlü. Oğlum ne böyle? Hani arkasını dönüyor ya. Dur, bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Olmadı. <laughs> Gaz değil. Burasına şey olmuş. Hani sabahtan akşama kadar dolmuş gibi oldu. Yuh. Hı. Hı. Oo ya bebeğim. Kızıyor. Böyle kızıyor. Ne? Ne? Şunu değiştirelim. <laughs> Leon. Ya hızlı da arkadaşlar çok güzel oluyor. <laughs> Gibi oluyor böyle, kaş olmaz. Bir tane daha yapalım. Bu da lemon temon olsun. Dık suyu almam lazım. İlla burada mı durmalı? Hı. Hı. Şuraya bir çocuk çizeceğim. Bak böyle oluyor çocuk. Tam ekran aldım.
Aşağı. Ne oluyor? <laughs> Bir tane kadar bari keseyim bari. Hocam. Tamam, kesiyorum. Arkadaşlar, bitirdim. Birazcık saçma oldu ama olsun. Yo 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 yo. Saçma oldu biraz. Buradan bunu oynamayalım. Bu oyununu oynayalım oyunun. Arkadaşlar, şu oyunu hatırlıyor musunuz acaba diyecek. Star Patrick. Oyunu arkadaşlar, bir tane kız kardeşimle bir kardeşimle oynamıştık da yeni haritalar gelmişti. Karakterim buydu. O yenilendi. Yeni yeni karakter açabildik. O yüzden böyle. Ooo, losers. Tantırmaya. Yeşillik. Aslında niye yeşilcik acaba yapmış? Bilmiyorum. Bakın, burada ağlıyor ama burada mutlu. Ay, üzgün. Yıldız yok, para. Bunları niye? Bu yarın gitti. 7 saniye sonra. Aa, ninja adam ölmüş. Böyle ninja olmaz olsun. Şimdi oynayalım. Buna bir yeni haritalar gelmiş gördüğünüz gibi. Bu geldi. O.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
İnternet kapa. Şapşik interneti tabii ki de yani
En iyi burger.
Partili internet. Reklamlar akıcı hiç güzel değil. Ama oyun reklamları güzel. Oyun oyuncusunun reklamları. Ben size kızgınım. Bu arada arkadaşlar da renkleri değişmiş. Hayır. Ama birinci. Allah. Oh be. Gelme. Ho. Hadi. Aa, geçtim. Aha. Aferin kardeş. Ben bunları bekleyeceğim. Ay, şu sarılı çok tatlı. Gel ama sarılı. Merhaba adamlar öldü yere düştü. Tamam. Hulk'a bakın yanındakine. Sinirli ol. Yanındaki gitti.
Peki deminkini gördünüz mü? Ne yeni harita. Bak bu yeni harita. Oh, hayatı için zıpla, tamam. Boing. Dogging. Burada mı internet kapa? Hoca kapa. Tamam kapa da bu niye olmuyor? Kapa reklamı. Tipe bak. Bu çok yandaki zıplayan çok tatlı. Merhaba. Oh, sakinleri atladım. Oh. Ya ne yapmışsınız? Herkes aşağıya düşmüş. Aa, bu da düşecek. <laughs> Ama düşmedi. Düştü yani. Aa, deli kız. Aa, alem. Hepsi düşmüş. Gördün, şimdi ben kazanıyorum. Aa, bunlar hayatta kalmış. Hepsi aşağı, hepsini düşerken gördünüz mü? Üstünde noktalar var. Ya bu çıkmasın. Allah'ım ya Rabbim. Hayır, o benim. Bana ver tacımı. Heh, heh. Güzel güzel güzel. Oh, duvara çarptım. Taç benim. <laughs> Aa, gelmeyin ama, aç kurt gibisiniz. Alem. Hadi 29 saniye kaldı. Değil mi? Değil mi? Ya değdi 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 vallahi. Aa, kurtuldu be. Aha, Hulk. Şimdi. Aa, ben de ben de ben de ben de. Aha. Ay. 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 Şansa bak. Çok üzgünüm. Dur. Şunu şaşırttı. Merhabalar. <laughs> Annenin üstüne atladım. Gel buraya, ona ver. Ay. Ya. Ding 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 ding. Ama hep ondan yüzünden. Oh be. Daha şey oyununa gelmedik. Ki bunlar kilitli. Bu niye oluyor ya, yazık. Kopa ne ya? Şunu Betsy ya, bunu ben çok seviyorum. Hemen alalım bari.
Yes! Hah, sonunda be! Kullan. Yay, çok tatlı bu. Günlük görevi hack numarası. Şimdi sonra damla maçını kazan. Tamam. Kazandım hoca zaten. Bakayım. Hoca videoda mıyız? O 20 dakika. Yok artık 22 dakikada oynuyormuşuz. Ne kamera nerede arkadaşlar, bitiriş yapacağım. Dur ya, kamera nerede? Kameram da çok keskin arkadaşlar. Bakın şimdi şu resme. Annem. Bak. Bunu bugün çekti annem. Baya gerçekçi gözüküyor. Dünlerin resimleri. <laughs> Yaşayacak. Hayır olmadı. Dünya bozuldu. Brawl Stars'a girdik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok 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 çok.